Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. 5. videomuzda adın yerine kullanılan sözcükler konusunu işleyeceğiz. Bu konudaki işleyeceğimiz son konumuz adın yerine kullanılan sözcükler olacak. Adından anlaşıldığı gibi adın yerine, bir ismin yerine farklı kelimeler kullanarak cümlenin anlamını bozmadan yeniden cümleyi kuracağız. Ben bunu da bir örnekle konuya giriş yapmak istiyorum. Ahmet kitabını masaya bıraktı. Mesela Ahmet. Ne diyebilirim Ahmet için? O diyebilirim. O kitabını masaya bıraktı. Ya da ne diyebilirim? Ahmet kitap yerine bunu masaya bıraktı diyebilirim. Ya da ne diyebilirim? Ahmet kitabını şuraya bıraktı diyebilirim. Bunu şimdi örneklerle inceleyelim. Ad yani bir isim olmadığı halde adın yerine kullanılabilen sözcüklerdir. Ben bu sözcüklere zamir, diğer adıyla da adıl diyorum. Örneğin Ayşe ve ailesi bize geldi. Bu cümlenin yerine Ayşe ve ailesini kapsayacak olarak onlar bize geldi diyebilirim. Zamirler konusunda aslında daha geniş, daha çeşitleri var fakat bizim seviyemizde şu an sadece biz kişi ve işaret zamirlerini bilmemiz gerekiyor. Kişi, yani adından da anlaşılacağı gibi ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunları tabii ki de iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz ve onlar. İşaret, yani bunlar ezberlenecek konular değil çocuklar. İşaret adından anlaşılacağı gibi bıraktım. İşaret ediyorum. O ya da bu, şu ya da bunlar. Yani birden fazla kalem alırsam elime de ne diyebilirim? Birden fazla kalem aldım. Bunları bana getir, şunları bana getir. İfade değişmedi. Çoğul olması da yine işaret anlamını koruyor. O, bu, şu, onlar, bunlar, şunlar da benim zamirlerimdir.
Adın yerine kullanılan sözcükler ek alabilirler. Beni, bana, sende, senin, orası, buraya. Bunlar ek aldığında da zamir olma özelliklerini kaybetmezler arkadaşlar. Örnekler de sizlere tanıdık gelebilir. Kullandığımız kaynak kitaptaki örneklerden ve anlatımlardan aldım. Belki sizler için daha faydalı olacağını düşündüm. Aşağıdaki cümlelerde adılların, yani diğer adlarını iyi bilelim çocuklar. Zamir. Zamirlerin yerine kullanılan sözcükleri bulup yanındaki boşluğa yazalım. Mesela nedir? Ben yarın tiyatroya gideceğim. Nedir? Ben. Ya da onun en sevdiği oyun yakan toptur. Kim? Onun. Ben de sizinle gelebilir miyim? Ben, sen, yani siz. Pikniğe onların gelmesine çok sevindim. Onların. Rica etsem şunu uzatabilir misin? Şunu bir şey işaret ediyorum. Siz geleceğinizi söylemiştiniz. Yine kişi zamiri siz. Bunları kardeşim için alayım. İşaret zamiri nedir? Bunları. Evet çocuklar, devamı zaten kaynak kitaplarınızda mevcut. Konu anlatımlarımız bu ünite için burada bitti. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.